Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, öksürük, balgam, nefes darlığı gibi kalıcı semptomlarla seyreden, önlenebilir ve tedavi edilebilir kronik akciğer hastalığıdır. İleri yaşlarda daha çok görülse de genç yaşlarda da görülmektedir. Yapılan çalışmalara göre her 10 yetişkinden biri KOAH hastasıdır. KOAH'ta yetersiz tanı önemli bir sorun olup hastaların %60 ila 85'i halen tanı almamış durumdadır. KOAH hastalığına sebep olan risk faktörlerinden en önemlisi tütün ve tütün ürünlerinin kullanımıdır. İç ve dış ortamda odun, kömür, tezek gibi yakıtların dumanlarının solunması sonucu da yine KOAH'a sebep olmaktadır. Ayrıca yetersiz beslenme ve çocukken geçirilen akciğer enfeksiyonları da yine KOAH'a zemin hazırlamaktadır. KOAH'ta en sık görülen yakınmalar öksürük, balgam, nefes darlığıdır. Hastalığın ilerlemesiyle de semptomlar kalıcı hale gelmektedir ve hastanın yaşam kalitesini etkilemektedir. Hastalığın tanı koyulmasında öksürük, balgam, nefes darlığı gibi şikayetleri olan hastaların sağlık kurum ve kuruluşlarında yapılan nefes ölçüm testiyle tanı konmaktadır. Solunum testi olarak da adlandırılan bu testle solunum yolunun darlığını belirlenmektedir. Solunum fonksiyon testi olarak isimlendirilen bu test, hava akımındaki azalmaya bağlı olan tıkanıklığı belirler. KOAH'ın bireysel tedavisinde inhaler dediğimiz nefes açıcı ilaçlar kullanılmaktadır. Bu ilaçlarla hastanın nefes darlığının azaltılması ve yaşam kalitesinin artırılması amaçlanmaktadır. Hastalığın seyrini kötüleştirecek alevlenmelerden ve zatürreden korunmak için grip ve zatürre aşısının yapılması gerekmektedir. Solunum yetmezliği gelişen hastalar evde oksijen tedavisi ya da ek olarak solunum cihazları kullanmaya ihtiyaç duymaktadır. Bunun yanı sıra akciğer rehabilitasyonu da hastaların günlük yaşamlarının daha kaliteli hale gelmesini sağlamaktadır. Tütün ve tütün ürünleri kullanmayın, soluduğunuz havayı temiz tutun, düzenli ve dengeli beslenin, düzenli egzersiz yapın. Havamızı koruyalım, koahsız yaşayalım. Hepinize sağlıklı günler dileriz.